Merhaba sevgili öğrencilerim. Biliyorsunuz ki sağlık nedeniyle okulumuza verdiğimiz ara biraz daha uzadı. Çünkü siz çocukların sağlığı bizim için çok önemli. Bu yüzden eğitimimize internet üzerinden devam edeceğiz. Evde farklı etkinlikler yaptığınızı, oyunlar oynadığınızı biliyoruz. Ancak bunları yaparken derslerimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Bu yüzden videoları dikkatli bir şekilde takip edip dinlemelisiniz çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Türkçe olacak. Dersimize başlamadan önce bir tane not defteri ve kalem kutunu yanına almanı istiyorum. Gerekli eşyalarını aldıysan devam edebiliriz. Konumuz noktalama işaretleri. Biz bu konuyu okulda görmüştük diyebilirsiniz. Ama unutmayın ki konuları tekrar etmek aklımızda daha kalıcı olmasını sağlar. Öğrendiğimiz konuları zaman zaman tekrar etmek çok önemlidir. Evet, Ahmet noktalama işaretlerine adınızı duymuştum. Okulda sizden çok söz edildi diyor. Peki çocuklar, siz de Ahmet gibi okulda öğrendiklerimizi hatırlıyor musunuz? Peki, noktalama işareti ne demek? Videoyu durdur ve biraz düşündükten sonra ailenle noktalama işareti hakkında bildiklerini söyle. Eminim öğrendiklerinizi unutmamışsınızdır. Bakalım noktalama işareti için neler söylemişiz. Duygu ve düşüncelerimizi daha açık ifade etmek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak amacıyla kullandığımız işaretlere noktalama işaretleri denir. Bakalım noktalama işaretlerimiz nelermiş ve nerelerde kullanılırmış. Evet, ekranda nokta görüyoruz. Peki nokta bize ne diyor bir bakalım. Benim adım Nokta. Her zaman yerim var cümle sonunda. Sıra bildiren sayı ve kısaltmalarda sakın beni unutma. Evet, noktayı dinliyoruz ve unutmuyoruz. Diğer noktalama işaretimiz virgül. Bakalım virgül neler söylemiş. Adım virgüldür benim. Sıralanan kelimeler arasında yerim. Mesela dersen bugün elma, armut, erik yedim. Görürsün ben neredeyim.
Evet, diğer işaretimize bakıyoruz. Ee, bu işaretimiz kısa çizgi. Bakalım bize neler söylemiş. Diyelim ki bir cümle yazdın. Satırın en sonuna vardın. Sığmadıysa kelimen, kısa bir çizgi çekip heceden, devam et cümlene kaldığın yerden. Evet, kısa çizgimizin mesajını da okuduk. Şimdi diğer noktalama işaretimize geçiyoruz ve soru işareti görüyorum ve hemen okuyorum. Daha çok küçüksün. Merak eder büyürsün. Öğrenmek için soru sor, beni de sonuna koy demiş soru işareti bize. Peki ne yapıyoruz? Soru sorduğumuz zaman soru işaretini koymayı unutmuyoruz. Diğer noktalama işaretimize bakalım. Ünlem. Bakalım ünlem bize ne söylemiş? Beni görünce şaşırırsın. Korkup heyecanlanırsın. Cümlenin sonuna gelince duygumu belli eder, anlarsın. Evet, ünlemin bize verdiği mesajı da okuduk. Ne yapıyoruz? Şaşırınca, korkunca, sevinince, seslenirken ünlemi unutmuyoruz. Evet, diğer noktalama işaretimize bakıyoruz. Aa, bu kısa çizgiye ne kadar da benziyor değil mi çocuklar? Ama ondan daha uzun sanki. Evet evet, uzun bir konuşma çizgisi bu. Bakalım bize ne söylüyor? Konuşma çizgisidir adım. Birinin konuşmasının önüne hatırla koy beni. Başlasın konuşmaya, anlatsın istediklerini. Evet, diğer işaretimize bakıyoruz. Aa, bu işaret de virgüle benzemiyor mu? Ama yukarıda. O zaman bu işaret kesme işareti değil mi çocuklar? Bakalım kesme işareti bize neler söylemiş. Kesme işaretidir adım. Özel adlar arkadaşım. Bir hece yanaşmak isterse dostuma, bulursun beni aralarında. Evet, kesme işaretimizin verdiği mesajı da okuduk. Ve son noktalama işaretimiz iki nokta. Bakalım o bize neler söylemiş. Benim adım iki nokta. Eğer yapacaksan açıklama, vereceğin örnek varsa gelirim hemen koşa koşa demiş iki nokta.
Evet çocuklar, noktalama işaretlerimizi hatırladık. Eğer isterseniz bunları ezberleyebilirsiniz. Zaten tekerlemeye benziyorlar. Böylece nerede ve neden kullanıldıklarını unutmazsınız. Şimdi not defteriniz ve kaleminiz hazırsa etkinliklerimize geçebiliriz. Evet çocuklar. Ekran her değiştiğinde videoyu durdurarak etkinlikleri not defterine yazdıktan sonra videoya devam edebilirsin. O zaman başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin sonuna gelmesi gereken noktalama işaretini örnekteki gibi boyayalım. Evet, ilk cümlemizi okuyalım. Sevim hasta olmuş. Sonuna hangi noktalama işaretini getirmişiz? Nokta. İkinci cümlemiz, anne pasta yapar mısın? Ne yapıyor burada? Annesine soru soruyor. Soru sorduğu için ne yapıyoruz? Soru işaretini boyuyoruz. Peki diğer cümlemize bakalım. Çok televizyon izlememeliyiz. Bu cümlemizin sonuna hangi işaretimizi getiriyoruz? Nokta. Diğer cümlemize bakalım. İmdat, boğuluyorum. Evet, burada biraz düşünelim. Ne yapıyor? İmdat, yani yardım istiyor, bağırıyor değil mi? Burada bir korku da var aslında. Peki, böyle durumlarda hangi işaretimizi kullanıyorduk? Hemen hatırlıyoruz. Ünlem işareti. Evet, ünlem işaretini boyuyoruz. Evet, diğer cümlemize bakalım. Bugün yağmur yağacakmış. Evet, normal bir cümle. Bugün yağmur yağacakmış. Cümlelerin sonuna hangi işareti koyuyoruz? Nokta. Evet, nokta işaretini boyuyoruz. Diğer cümlemiz, ah, kolum çok acıyor. Ne oluyor? Burada bir acı çekiyor değil mi? Kolu acıyor ve bir duygusunu ifade ediyor aslında. O zaman hemen hatırlıyoruz. Ne koyuyorduk böyle cümlelerin sonuna? Ünlem işareti. Harika. Diğer cümlemize bakalım. Yarın birlikte parka gidelim mi? Ne yapıyor burada? Soru soruyor. Yarın birlikte parka gidelim mi diyor. Soru sorduğu için ne getiriyoruz cümlemizin sonuna? Soru işareti.
Evet, diğer cümlemize bakıyoruz. Hey, buraya bak. Cümlemiz bu şekilde. Ne yapıyor? Hey, buraya bak derken bağırıyor, değil mi? Sesleniyor. Sesleniyor. Hey diye sesleniyor. Peki böyle durumlarda cümlenin sonuna ne koyuyorduk? Hemen hatırlıyoruz. Ünlem işareti. Harika. Devam edelim. Diğer cümlemiz, nerede oturuyorsunuz? Bu bir soru cümlesi değil mi? Nerede oturduğunu soruyor. Evet, o yüzden ne yapıyoruz? Cümlemizin sonuna soru işaretini getiriyoruz. Diğer cümlemize bakalım. Müzik dinlemeyi sever misin? Ne yapıyor? Soru soruyor. Müzik dinlemeyi sever misin diyor. Bu bir soru cümlesi olduğu için cümlemizin sonuna ne yapıyoruz? Soru işareti getiriyoruz. Evet. Devam edelim. Atatürk çocukları çok severdi. Cümlemizin sonuna ne getiriyoruz? Nokta işaretini getiriyoruz. Diğer cümlemize baktığımızda eyvah, okula geç kaldım. Ne yapıyor? Burada bir bir duygu var. Ne duygusu var? Telaşlanıyor, korkuyor, değil mi? Eyvah, eyvah diyor, okula geç kaldım. Peki cümlemizin sonuna ne getiriyoruz bu durumda? Ünlem işareti. Diğer cümlemize bakalım. Kerem problem çözüyor. Evet. Normal bir cümle. Kerem problem çözüyor. Cümlenin sonuna ne koyuyoruz? Bakıyoruz, soru işareti var, ünlem işareti var ve nokta var. Biz soru, e, cümlemizin sonuna noktayı seçiyoruz. Evet. Şimdi farklı bir etkinliğimize başlıyoruz. Ne diyor? Ahtapotun tuttuğu kağıtlardaki noktalama işaretlerini cümlelerdeki parantezlerin içine yerleştirelim diyor. Evet. Ahtapotumuza bakalım. Ahtapotun tuttuğu noktalama işaretlerine bir bakalım. Nokta var, virgül var, kesme işareti var ve soru işareti var. Bu noktalama işaretlerini aklımızda tutalım. Nokta, virgül, kesme işareti, soru işareti.
Evet, zaten cümlelerimizi okuduğumuz zaman e, nereye hangi noktalama işaretinin geleceğini hatırlayacağız. Şimdi ilk cümlemizi okuyalım. Ata neden gelmemiş? Bu bir soru cümlesi olduğu için sonuna hangi işareti getiriyoruz? Soru işaretini. İkinci cümlemize bakalım. Seda kiraz, kayısı, şeftali almış. Şimdi bu cümlemizi biraz inceleyelim. Kiraz ve kayısının arasında e, parantez var. Kayısı ve şeftalinin arasında parantez var ve cümlenin sonunda var. Şimdi Seda kiraz, kayısı, şeftali almış. Şimdi tekerlememizi bir hatırlayalım bence. Ne diyordu? Mesela dersen bugün elma, armut, erik yedim. Bunu söylerken ne yapıyordu? Bu saydığı meyvelerin arasına virgül koyuyordu, değil mi? Hatırlıyoruz. Evet. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kiraz ve kayısının arasına virgül, kayısı ve şeftalinin arasına virgül koyuyoruz. Şimdi Seda kiraz, virgül, kayısı, virgül, şeftali almış. Peki cümlemizin sonuna getiriyoruz? Nokta getiriyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. Pınar Sümeyye'nin kalemini almış. Şimdi bu cümlemizi incelediğimizde Sümeyye özel bir isim değil mi çocuklar? Büyük harfle de yazılmış. Buna da dikkat ediyoruz. Sümeyye ve nin hecesinin arasında parantez var. Peki biz özel isimlere gelen heceleri hangi işaretiyle ayırıyorduk? Düşünüyoruz ve hemen aklımıza geliyor. Evet. Kesme işaretiyle ayırıyoruz çocuklar. Sümeyye ve nin hecesinin arasına kesme işareti koyuyoruz. Kesme işareti virgüle benziyordu değil mi? Virgüle benziyordu ama virgül aşağıda, kesme işareti yukarıda oluyordu. Evet. Peki cümlemizin sonuna hangi işareti getireceğiz? Bakalım. Pınar, Sümeyye, kesme işareti, nin, kalemini almış. Evet, cümlemizin sonuna nokta işaretimizi koyuyoruz.
Evet, diğer cümlemize bakalım. Elif, i, ziyarete, Nur'la Ömer gitmiş. Şimdi Elif parantez var, i. Buraya bakıyoruz. Elif özel isim değil mi çocuklar? Özel isimlere gelen heceleri ne yapıyorduk? Kesme işaretiyle ayırıyorduk. Evet. Ne yapıyoruz? Elif kesme işareti i oluyor. Yani Elif i. Ziyarete Nur'la. Peki Nur da özel bir isim olduğu için Nur'a da ek bir hece geldiği için ne yapıyoruz? O heceyi yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Nur'la Ömer gitmiş. Peki cümlemizin sonuna ne yapıyoruz? Nokta işareti koyuyoruz. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Annem, babam, ablam ve kardeşim Uşak'a gidecek. Şimdi bu cümlemizi inceleyelim. Annem ve babam arasında parantez var. Babam ve ablam arasında parantez var. Şimdi buraya baktığımız zaman az önce meyveleri sıraladığımız gibi burada da ailemizi sıralamışız değil mi? Annem, babam, ablam, kardeşim. Bunları sıralamışız. O yüzden ne yapacağız? Annem ve babam arasına virgül koyuyoruz. Babam ve ablam arasına virgül koyuyoruz. Ve kardeşim Uşak'a gidecek. Uşak ve A'nın arasında parantez var. Şimdi Uşak bir şehir ismi değil mi? Yani özel bir isim. O zaman özel isme gelen heceleri biz ne yapıyorduk? Yine kesme işaretiyle ayırıyorduk. O zaman Uşak ve A'nın arasında kesme işareti koyuyoruz. Gidecek. Cümlemizin sonuna ne koyuyoruz? Nokta. Yani baştan alırsak annem virgül, babam virgül, ablam ve kardeşim Uşak kesme işareti A gidecek nokta. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Ahmet minik kuşa nasıl yardım etmiş? Evet, bu bir soru cümlesi. Soru soruyor. Ahmet minik kuşa nasıl yardım etmiş? Bu bir soru cümlesi olduğu için ne yapıyoruz? Cümlemizin sonuna soru işareti getiriyoruz.
Evet, burada da bir hatırlatmamız var. Hemen okuyalım hatırlatmamızı. Bir cümle yazılırken cümleye büyük harf ile başlanır. Noktadan sonra yeni bir cümle yazılacaksa cümleye büyük harf ile başlanır. Özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Evet çocuklar, biz bunları zaten biliyorduk. Şimdi diğer etkinliğimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma oldu bizim için. Şimdi devam ediyoruz. Evet, buradaki etkinliğimize baktığımız zaman cümlelerde bazı kelimeler yanlış yazılmış. Bu yanlışları bulalım. Cümleleri doğru bir şekilde boşluklara yazalım. Şimdi ilk cümlemizi okuyalım. Doktor Ayça'yı tedavi etti. Şimdi buradaki yanlışları görelim. Ben mesela gördüm şu anda. Bir kere biz cümle yazarken cümleye nasıl başlıyorduk çocuklar? Büyük harfle başlıyoruz değil mi? Buradaki ilk yanlışımızı bulmuş olduk. Doktor kelimesinin ilk harfi büyük olacak. Peki Ayça'yı derken Ayça bir insan ismi değil mi çocuklar? Yani özel bir isim. O zaman ne olacak? Ayça'nın ilk harfi büyük olacak. Ayça'yı. Peki özel isimlere gelen heceleri biz neyle ayırıyorduk çocuklar? Kesme işaretiyle. O zaman ne yapıyoruz? Ayça'nın A'sını büyük yazıyoruz. Ayça ve Y'nın arasına kesme işareti koyuyoruz. Doktor Ayça'yı tedavi etti. Diğer cümlemize bakalım. Ebru'nun bir balığı var. Şimdi cümlemize başlarken biz her zaman büyük harfle başlıyorduk değil mi çocuklar? Ebru'nun derken Ebru aynı zamanda bir insan ismi ve cümlenin başında. Bu yüzden Ebru'nun ilk harfi büyük yazılıyor. Peki özel isimlere gelen heceleri neyle ayırıyoruz? Kesme işaretiyle. Yani Ebru ve Nun arasına kesme işareti getiriyoruz. Ebru'nun bir balığı var. Balığı derken balığının özel bir ismi olmadığı için büyük harfle yazılmaz. Bu yüzden balığın ilk harfini küçük yazıyoruz çocuklar. Ebru'nun bir balığı var.
Evet, diğer cümlemize bakalım. Yusuf bugün Bursa'ya gidecek. Şimdi burada bakıyoruz, cümlemizin ilk harfi büyük. Burada bir sıkıntı yok. Yusuf. Hem cümlenin başında hem de özel bir isim. Bugün derken, bugün, bugünün B'sini küçük yazıyoruz. Yusuf bugün Bursa'ya. Bursa'ya. Bursa bir şehir ismi değil mi çocuklar? Yani özel bir isim. Bursa özel bir isme gelen heceyi biz neyle ayırıyoruz? Kesme işaretiyle. Yani Bursa ve ya arasına kesme işareti getiriyoruz. Yusuf bugün Bursa'ya gidecek. Diğer cümlemize bakalım. Annem babamla birlikte pazara gitti. Şimdi bakıyoruz, cümlemizin ilk harfi büyük mü? Değil. Değil mi? Yani biz cümleye başlarken her zaman ne yapıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. O yüzden annem kelimesinin ilk harfi yani A'yı büyük yazıyoruz çocuklar. Annem. Annemin yanına nokta koymuşlar. Peki annem bir anlamlı bir cümle mi sizce? Bence değil. O yüzden buradaki nokta yanlış oluyor değil mi çocuklar? Babamla derken babamla B harfini küçük yazıyoruz değil mi? Annem babamla birlikte pazara gitti. Annem ve babamla kelimesinin arasına nokta değil, virgül koyuyoruz. O da karışıklık olmasın diye değil mi? Annem babamla birlikte pazara gitti. Diğer cümlemize bakalım. Aycan kedisi Pamuk'u sevdi diyor. Şimdi cümlemizin başına bakalım. Cümlemiz büyük harfle başlamış. Burada bir yanlışlık yok. Kedisi Pamuk'u. Şimdi kedisinin özel bir ismi varmış değil mi? Kedisinin adı Pamuk'muş. Pamuk özel bir isim olduğu için ne olacak? Büyük ilk harfi büyük başlayacak değil mi? Yani P harfini büyük yazıyoruz. Peki Pamuk özel bir isim. Özel isme gelen heceyi biz neyle ayırıyorduk? Kesme işaretiyle. Yani ne yapıyoruz? Pamuk ve U'nun arasına kesme işaretini koyuyoruz. Aycan kedisi Pamuk'u sevdi.
Evet, bu etkinliğimizde de soruları cevaplayalım var. Birinci sorumuza bakıyoruz. Babam pazardan patates, soğan ve domates aldı cümlesine parantez içerisine hangi noktalama işareti gelmelidir? Şimdi bu da sıraladığımız meyvelere benziyor değil mi? Burada da patates, soğan ve domates var. O zaman patates ve soğanın arasına ne getiriyoruz çocuklar? Virgül getiriyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Ayşe gitti mi cümlesine soru e, parantez içerisine hangi noktalama işareti gelmelidir? Ayşe gitti mi? Bu nasıl bir cümle? Soru cümlesi değil mi çocuklar? Soru cümlesi olduğu için cümlemizin sonuna ne getiriyoruz? Soru işareti. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım cümlesine parantez içerisine hangi noktalama işareti gelmelidir? Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. Bu normal bir cümle olduğu için cümlemizin sonuna ne getiriyoruz? Nokta getiriyoruz çocuklar. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Yemeğini yedin mi cümlesine parantez içerisine hangi noktalama işareti gelmelidir? Yemeğini yedin mi? Bu bir soru cümlesidir değil mi çocuklar? Soru cümlesi olduğu için cümlemizin sonuna ne getiriyoruz? Soru işareti getiriyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Aysel, Nursel ve Cansel üçüz kardeştir cümlesine parantez içerisinde hangi noktalama işareti gelmelidir? Aysel, Nursel ve Cansel. Kardeşleri ne yapmışlar? Sıralamışlar. Peki biz ne yapıyorduk sıralarken? Aysel ve Nursel'in arasına ne getiriyoruz? Virgül getiriyoruz çocuklar. Altıncı sorumuza bakalım. Dedemler ne zaman gelecek cümlesine parantez içerisine hangi noktalama işareti gelmelidir? Dedemler ne zaman gelecek cümlesi nasıl bir cümledir? Soru cümlesidir değil mi? Soru cümlesi olduğu için cümlemizin sonuna ne getiriyoruz? Soru işareti getiriyoruz çocuklar.
Evet, değerli öğrencilerim, videoyu güzel bir şekilde dinleyip notlarınızı aldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öğrendiklerinizi tekrar etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hepinizi çok seviyoruz.